Kollanmalarına rağmen yine şampiyon olamıyorlar. Bir dinleyelim.
Şampiyonluğu son maça kadar taşıdı. Kimin sayesinde taşıdı? Benim sayemde taşıdı. Playoff sistemini kim getirdi? Playoff olmasaydı Fenerbahçe 10 puan geri değil miydi lig birincisinde?
Çoktan lig bitecekti.
Evet.
<laughs> Dönemin TFF Başkanı Mehmet Ali Aydınlar'ı dinlediniz. Kendi hür iradesiyle ben playoff'u getirmeseydim Fenerbahçe şampiyonun 10 puan gerisinde kalacaktı diyor. Yıllardır TFF koltuğuna bir tane Galatasaraylı başkan oturmadı. Şurada da gördüğünüz gibi Fenerbahçeli, Beşiktaşlı, Trabzonlu başkanlar oturdu. Ve Galatasaray bu başkanların hepsinde şampiyon oldu. Yıllardır ülke futbolunda Fenerbahçe ne isterse olmasına rağmen Fenerbahçeliler her zaman olduğu gibi yine mağdur oynuyor. Bakın Galatasaray yabancı hakem istedi. Olmadı. En azından VAR yabancı olsun dedi. Olmadı. Ama Fenerbahçe ister istemez koştur koştur yabancı VAR getirdiler. Fenerbahçe istedi bir maçlığına yabancı hakem. Hatta Fenerbahçe'nin istediği hakemi getirdiler. Ya arkadaşlar, Fenerbahçeli yöneticinin şirketinde çalışan maaşlı elemanı MHK başkanı yaptılar ya Lale Orta'yı. Bunun daha ötesi var mı? Başlarına istedikleri hakem atandı, istemedikleri hakem ise 2,5-3 yıla yakın Fenerbahçe maçı görmedi. Ama yine olmadı. Bakıyorum medyadaki bazı satılmış isimler ve sosyal medyadaki botçu troller aynı ağızdan Galatasaray'a iftiralarla saldırıyor. Sizin parayla bot hesaplarla yaptığınız algıları biz organik bir şekilde gerçeklerle patlatıyoruz. Patlatmaya da devam edeceğiz. Şunu unutmayın, herkesin çayına kaşık olmayın. Şeker eridiğinde size de ihtiyaç kalmayıp kenara atacaklar. Benden söylemesi.